Hepinize merhabalar. Bugün while ve repeat loop'larını işleyeceğiz. Yani loop dediğim döngü. While ve repeat'e hemen direkt konuya girelim. Her zaman gibi scriptimizi oluşturalım. Şimdi while hep tekrar ediyor. Şöyle diyeyim. Mesela while true do derseniz bu sonsuza kadar tekrar eder. Ama bunun içine bir wait falan koymanız lazım. Yoksa wait koymazsanız olacak şeyi size göstereyim. Mesela print elma. Sağ koymazsanız olacak şeyi göstereyim. Bakın. Gördüğünüz gibi şu an içinde bir süre olmadan habire tekrar etmeye çalışıyor. Ve bunun sonucunda Roblox Studio çökecek, bunu kaldıramayacak. Bakın gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde şey yapmıyor. Bunu bu yoldan göstermek nasıl oldu bilmiyorum. Bakın. Şimdi birazdan hata verecek. Şey yapacak zaten, öyle oluyor. Deneyelim stop. Gerçekten gördüğünüz gibi aşırı güçlü bir loop. Yanlış bir hata yaparsanız çökertebilir. Gördüğünüz gibi allowed execution time dört bin dokuz yüz doksan beş kere yazmış. dört bin dokuz yüz doksan beş. Ki bu çok, bir dakikada yazmış sadece. Ve Roblox bunu kaldıramadığı için böyle. While wait bir yapalım mesela. Do. Print elma. Bakın gördüğünüz gibi her saniyede bir tane elma yazacak. Bu gerçekten işe yarayan bir loop. Mesela ne diyelim? Şöyle diyebiliriz. While wait bir do. Şimdi workspace'teki parça sayısını şey yapacağız. Bakacağım. If workspace no, nokta child, bekleyin bir dakika. If works, pardon, gerçekten yanlış bir şey yaptım. Şimdi workspace C diyelim. Workspace'in children'ları diye workspace get children. Workspace'in çocuklarını aldık burada. If workspace C, şu an kaç tane parçamız var? Şöyle sayarsak bir, iki, üç, dört. dört tane bir şeyimiz var. Büyüktür dört. O zaman print Dörtten fazla parça var. Şimdi burada direkt if'i yazarsanız olacak şeyi size söyleyeyim. Şu while'i silmişiz yanlışlıkla bu arada. Direkt burada if yazarsanız oyun başladığında bunu bir kere kontrol eder. Ondan sonra kod bittiği için bu artık tekrar kontrol etmez. Ama while'da şimdi bunu kontrol ettikten sonra tekrar başa dönüyor. Kontrol ediyor, başa dönüyor. Kontrol ediyor, başa dönüyor. Bunun olayı bu arkadaşlar. Tekrar tekrar başa dönüyor. Aa pardon. Bu önce, önceden anlattığım children olayı. Sayısını almak için önüne hashtag ekliyoruz. Bakın hiçbir şey yok. Şimdi bir tane part ekleyelim mesela. Tabii şimdi server'dan eklemem lazım. Bunu da sonraki videolarda değineceğim, server client. Part ekledik. Olması lazım. Fakat olmuyor. Bakalım. Bir mesela kontrol edelim. Print kaç tane çocuğu varmış, ona göre bir şey yapalım. Hashtag workspace C dört. O zaman burada bir yanlışlık yaptık. Aa, nedeni bakın. Nedeni şimdi ben bunu while'in içine koymadım. Bu oyun başladığında bir kere kontrol ediyor bunu. Ondan sonra bu hep böyle kalıyor. Ama mesela bu değişkeni mesela alıp ben bunun içine koyarsam bakın şuradan tekrar ettikçe, geri döndükçe yine alacak. Yine alacak. Bu şekil bu şekil tekrar tekrar sayısını tam olarak öğrenebileceğiz. Ekleyelim part, bakalım server şey olmadı. Dörtten fazla parça var demeye başladı şimdiden, çünkü karakterimiz katıldı. Onu hesaba katmamıştık. Onu da hesaba katalım. Şöyle beş diye. Server'dan ekleyeyim. Şöyle. Bakın gördüğünüz gibi dörtten fazla parça var. dörtten fazla parça var. Bunun olayı bu kadar arkadaşlar. Tekrar tekrar başa sarması. Mesela gidip bunun sonrasına print ne yazalım mesela? Armut yazalım. Eğer bunun, bundan sonra kod sıralı sıralı çalışıyor. Bu yazmayacak. Çünkü bunu habire başa başa döndüğü için bu aşağı hiçbir zaman gelmeyecek. Döngüyü bozmayı da sonraki videolarda göreceğiz zaten. Gördüğünüz gibi armut hiçbir zaman yazmadı.
While bu kadardı. Şimdi repeat'e geçelim. Repeat. Şimdi mesela bir değer belirleyelim. Ne belirleyelim? Mesela süremiz olsun. Süre eşittir altmış. Şimdi siz, sizle hemen kısa bir sayaç yapacağız. Repeat until süre eşittir sıfır. Bakın burada yaptığım şey, dedim ki tekrar et. Ne zamana kadar? Süre sıfır olana kadar. Bir saniye bekle. Süre ek-, eksi eşittir. Şöyle eksi eşittir bir. Sonra bir de burada print süre diyelim mesela. Bir saniye, şimdi tekrar bir anlatayım. Önce bir çalışalım bakalım. Bakın elli dokuz, elli sekiz, elli yedi. Harika bir şekilde bu sıfıra kadar çalışacak. Şimdi burada yaptığımız şey, süre sıfır olana kadar tekrar et yaptığımız için bir saniye beklettik burada bunun içinde. Bu da tekrar başa başa alıyor. Süre sıfır olana kadar ama bu. Mesela süre diyelim. elli olana kadar devam et. Size anlattığım gibi öncekinde. Bu habire başa başa alacağı için gelmez. Ama süre elli olduğunda bu döngü artık bitecek. While gibi değil. Bakın. Süre elliye geldiği zaman artık aşağıya geçmeye başlayacak. elli yedi, elli altı. Aslında sayaç yapmak bu kadar basit. Bakın gördüğünüz gibi armut yazdı. Ve loop bitti. Artık daha fazla yazmıyor. Yani bunların ikisini, e, temel döngüler. Bugün while ve repeat işledik. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.